Buradayım. Mert senin boyunu küçültmen gerek. Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Bugün video çekeceğiz.
Yeni eve taşınıyoruz biz. Şimdi onun hazırlıklarını yapacağız. Burada şeylerimiz var. Mert kutu al oradan.
Aldım. Aldım. Aldım.
Hadi gidelim.
Hadi.
Şimdi bunları metroya bırakıp gel. Biz bunları metroya taşıyacağız arkadaşlar şimdi. Gidiyoruz metroya.
Ben oturdum. Geliyorum. Beni bekle anne.
Oğlum metroya bırakıp geri geleceğiz zaten.
Ben senden hızlı koşacağım. Düşürmeyeceğim bunu.
Oğlum yavaş git, düşürürsün. Şimdi gel bakalım. Oğlum şimdi sen... Arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Biz bütün eşyalarımızı topluyoruz burada.
Geldik. Şimdi o koyduk.
Ah, gel.
Şimdi gidip yeniden alacağız. Hızlı anne bak. Ben hızlı koşmak istiyorum. Kaykayımla gideceğim. Arkadaşlar bu kıyafetin kodunu ben bir tane kıyafet kodu atmıştık. O
Arkadaşlar şimdi bir tane daha kutu alıyoruz. Al Mert. Şimdi bunu da götürelim. Arkadaşlar Mert sen git. Ben geliyorum şimdi.
Ben hızlı koşacağım.
Mert.
Ne?
Kutu kaldı mı? Kutu kalmadı, tamam mı? Bir daha gelme eve.
Evet. Tamam. Kalmadı mı?
Evet.
Getiriyor mu sen sonuncu?
Bitti bitti, sonuncuyu getiriyorum ben. Şöyle gidelim. Biz başka bir yerden ev tuttuk Mert. Babamla oraya gideceğiz.
Hı.
Tamam, bunu da koy.
Hadi.
Tamam. Oturalım. Şehire taşınıyoruz biz artık Mert.
Anne geldik. Kalk.
Eşyalarımız de.
Aldık.
Oğlum gel bakalım. No 12'ye gel oğlum.
<coughs>
Şimdi buradan ev alacağız. Evimiz iki katlı oğlum. Eşyaları içinde senin odanı hazırlayacağız. Gel bakalım. Bak.
Kapıyı kilit. Ben o da arkadaş şey yap.
Yaptım oğlum.
Kilitli.
Ben gel senin odanı göstereyim.
Geliyorum. Yüksekte mi benim odam?
İkinci katta senin odan. Benim odam da ikinci katta Mert.
Geliyorum.
Neredesin? Heh, buradayım.
Oğlum bekle.
Kutuları şuraya koy. Yes. Balonlar var.
Oğlum odanı süslüyorum, tamam mı?
Tamam.
Sen şimdi çık bakayım buradan. Ben buraları düzleyeyim. Temizlik yapacağım sonra zaten.
Tamam. Lay lay lay. Lay lay lay. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar. Şimdi indik. Ben en az
Arkadaşlar kesin Mert yeni odasını çok beğenecek.
basketbolun altına ineceğim. Ki ben. Arkadaşlar ben basketbol sahasına indim. Şöyle şuradan basket alalım da atalım. Arkadaşlar. Ah be, kaçırdım. Ah, giriyordu ya arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar girdi.
Mert bu oda sana minik olur. O yüzden seni başka büyük bir odaya göndereceğim.
Ah be, kaçırdım.
Burası misafir odası olsun. Tamam mı?
Hayır, kaçırıyorum hep.
Oğlum senin odanı büyütüyorum, tamam mı?
Tamam.
İki katlı yatak olan yere taşıyacağım seni.
Tamam. Aha girdi. Girdi anne, girdi girdi.
Aferin sana oğlum, ne girdi?
Basket topa girdirdim. Top aldım. Bu evin içinde top mu vardı?
Evet oğlum.
Ben de top almaya gidecektik. Attım. Yine attım. Yine attım. Hadi.
Aferin oğlum sana, aferin.
Yine attım. Yine attım. O öbürkünde atamamıştım şimdi. Ya sıkıldım ya. Yukarı gideyim de.
Oğlum odana gelme, tamam mı?
Arkadaş.
Ben daha...
Ben arkadaş olacağım anne dışarı çıkıp.
Oğlum çok gecikme, tamam mı?
Tamam, burada bir anne var. Kim? Şöyle kaykayımı elimdeydi. Aşağıları gezeyim bakayım.
Oğlum tanımadığın kişilerle oyun oynama.
Tamam. Şöyle burada havuza girebilir miyim anne?
Gir oğlum, denize gideceğiz zaten birazdan. Evi toparlayayım.
Havuz havuz. Kaydıraktan kayacağız. Tırman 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 tırman. Hızlı koş. Koş. Tırman tırman tırman. Kay kay kay. Oy.
Oğlum çok fazla yüzme. Denize gideceğiz.
Tamam.
Çok acıktım ya. Ne zaman yemek yapacaksın anne?
Oğlum bir dakika. Odanı daha yemeğini istersen dışarıda yiyebilirsin. Ben bugün evde yemek yapamam.
Tamam anne, ben çok acıktım ya. Bana para verip de gidip çarşıda yemek yiyeyim mi?
Dedim ya oğlum ye.
Tamam, para versene bana. Geliyorum anne para almaya. Anne geliyorum.
Hayır.
Ama para ver bana.
Daha değil Mert.
Ben acıktım çünkü yemek yiyeceğim.
Mert şimdi değil dedim.
Anne kaybettim evimi. Evimiz nerede? Geldim anne. Bana para versene.
Tamam geliyorum.
Çarşıda gidip yemek yiyeceğim. Neredesin?
Üst kattayım oğlum.
Geliyorum. Hani para?
Ah.
Neredesin?
Geldim oğlum.
Evet. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Bay bay. Çok gecikme Mert.
Tamam.
Bak senin odan.
Nereye?
Burası gel.
Balkon.
Burayı ister misin Mert? Ha?
Balkona çıktım ben.
Oğlum burası.
Öbür yer mi?
Oğlum burası jacuzzi.
Orada şey.
Asansörün yanında olacak senin odan. Oğlum.
He.
Gel bakalım burası. Sen şimdi çık bakayım evden.
Tamam. Tamam ben gidiyorum yemek yemek. <gasps> Anne biri gelmiş eve.
Dur bekle oğlum, hemen geliyorum. Nerede?
Burada. Bunları. Aa, üstüme geldi.
Tamam oğlum.
Ne?
Hemen geliyorum Mert.
Aşağı kal. Ben aşağı değil. Gel buradalar. İki kişi.
Tamam banladım oğlum.
Bir tane daha var. Küçük bebek.
Tamam oğlum gitti.
Tamam.
Tamam oğlum hadi sen git oyna bakalım.
Kapıyı kilitle anne.
Kilitleyeceğim oğlum. Oğlum odanı ayarlıyorum ben, tamam mı?
Tamam ben yemek yemeye gidiyorum.
Kapıyı kilitledim. Asla asla.
Kaldım.
Mert'in çok seveceği bir şey hazırladım onu.
Ben bir tane hamburger alacağım.
Şimdi
Ben bir tane sandviç. Bir tane de bir tane sandviç. Bir de yanına şundan. Hah. Şöyle koyayım. Tamam.
Yiyorum. Sandviç de alayım. Ah, ağzımda kalıyordu.
Mert.
Kola alayım bari. Heh, kola içeyim. Doydum ben anne.
Tamam oğlum, bekle, gelme henüz eve.
Ben
Daha ayarlamadım çünkü odanı.
şu tabakları koyayım. Tamam koyuyorum. Parayı da veriyorum amca. Tamam param da bitti. Geliyorum eve.
Hayır.
Tamam oynayayım o zaman, şu havuza gireyim bir. Daha.
Benim daha çok işim var Mert, gelme henüz.
Tamam anne. Arkadaş. Ah. Oo. Hoppala. Biraz da parkta oynayayım bari. Şu salıncağa bineceğim. Oynama salıncak. Oo. Oh. Arkadaş. Anne suyun içine düştüm. Şeyden atladım. Salıncaktan bir an suyun içine düştüm. Dışarısı düşseydim bir an kırılırdı. Neyse. Bu kim lan? Git. Bu ne? Bu boyacı. Burada ne var? Arkadaşlar. Anne bir dakika şurada. Duracağım.
Mert.
Ne?
Ne yapıyorsun oğlum?
Öyle. Kaykayım var. Şöyle. Oo.
Mert, bizim eski eve gidebilir misin oğlum?
Ne?
Eski eve.
Tamam. Şeyden mi?
Metro ile gidebilir misin? Tek başına geleyim mi?
Gidebilirim.
Tamam oğlum. Kaybolma, tamam mı?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.